Arkadaşım hoş geldin. Bugün ne diyoruz? Dikkat! DGS'de çıkabilir diyoruz. Şimdi DGS'nin soru kalıplarına baktığımızda genel itibariyle hep birbirini tekrar eden benzer tipi soruları ben senin için özellikle derledim, topladım, buraya koydum. Şimdi sen ilk önce birkaç cümleyi kendine böyle bir teselli cümlesi yapmayacaksın. Ya bana 5 tane yeter, 10 tane yeter demeyeceksin. Ne kadar çok olursa onu alıp cebine koyacaksın. Çünkü burada sayısal bölüm ya da sözel bölümden herhangi beklediğinden daha kötü geldiği takdirde bununla telafi edebilirsin. O nedenle ne kadar çok yaparsan o kadar iyi olur. Ben daha alt düzeyden, daha basit düzeyden ya ben yapamıyorum, edemiyorum dediğini kesinlikle duyar gibiyim. Sen bunu dinle, en alttan başlayarak biz seninle bu işi başaracağız. Şimdi sen hazırsan ben de hazırım. Dikkat, DGS'de çıkabilir dediğimiz soru kalıplarıyla hemen başlıyorum. Birinci soruma baktığımda direkt rasyonel sayılarda işlemler. Evet, rasyonel sayıda toplama işlemi, rasyonel sayıda çıkarma işlemi ve burada ikisini bulduktan sonra bir bölme işlemimiz söz konusu. Şimdi ne yapıyoruz? Toplama ve çıkarma işleminde mutlaka payda eşitlenmeli. Ne yapıyorum? 3'ün altına hemen 4, 4'ün altına da hemen 3'ü yazıyorum. Diğer taraftan burayı çıkarmayı da aynı anda yürüteyim. 2'nin altına 3, 3'ün altına 2 yazarak bunları genişletip işlemlerimi yapacağım. Şimdi genişlettiğimde 12'de 8 hemen yazıyorum. Diğer tarafta 12'de 15. Evet, üst kısımdaki toplama işlemi için genişletmemi yaptım. Şimdi alt kısım 6'da 3. Yani 3 ile 2'yi çarptım 6, 3 ile 1'i çarptım 3. Buraya geldiğimde 6'da 4. Hemen bunu da yazdım. Evet, toplama ve çıkarma işlemini şu anda hazır hale geldi. Neden? Çünkü artık paydalarım eşit. Paydalarım eşitken 12, 12 yine 12 yazıyorum. 8 ile 15'i topladığımda 23'ü buldum. Tamamdır, cepte. Şimdi alt kısma geldim. 6, 6 kesinlikle paydalarda toplama ya da çıkarma yapmıyoruz. Pay kısmına geldim. 3'ten 4 çıkarsa 1 demiyoruz. 4'ten 3 çıktığında 1 ise 3'ten 4 çıktığında nedir? Eksi 1. Evet arkadaşım, bunu da bulduk. Şimdi şu şekilde dörtlü işlem çıktığında nedir? O da bir bölme işlemidir. Peki bölme işleminde ne yapıyoruz? Üsttekini aynen yazıyorum. 23 bölü 12'yi aynen yazdım. Alttaki eksi 1 bölü 6'yı ters çeviriyorum. Yani 6 bölü eksi 1. Hocam ben eksi 1'i yukarı yazsam bir sorun olur mu? Hiçbir problem olmaz arkadaşım. Ne yapıyorum? Burada direkt çarpıp sonra sadeleştirebilirim ama inan o zaman çok daha zor olur.
Burada alttaki ve üstteki birbirinin katıysa, yani ikisi de aynı sayıya bölünüyorsa bölersen çok daha rahat edersin. 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 2. Şimdi 23 ile 1'i çarptığımda 23, 2 ile de eksi 1'i çarptığımda eksi 2. Evet, cevabımı bu şekilde bulduğum. Şimdi şunu da söylüyorum dipnot olarak. Arkadaşım 23 bölü eksi 2 aynı zamanda eksi 2 bölü 23'tür. Aynı zamanda eksi 2 bölü 23'tür. Yani şu 3 ifade de aynı. Eksiyi alta yazabilirsin, eksiyi üste yazabilirsin, eksiyi ortaya yazabilirsin. Ama kesinlikle ikisine de aynı anda eksi koyma, o zaman artı olur. Buna çok dikkat ediyoruz. Evet, birinci sorumuzu kesirlerde, daha doğrusu rasyonel sayılarda toplama, çıkartma ve bölme işlemiyle başladık. İkinci sorumuza geldiğimizde ondalık gösterimde toplama, çıkarma ve bölme var. Şimdi baktığımızda ondalık gösterimde toplama çıkarmada altın kuralımız ne biliyor musun? Virgüller alt alta gelecek şekilde yaz. Yani 5,2'nin altına 3,4'ü getir, hemen topla. 4, 2 daha 6, 5, 3 daha 8. Yani üst kısmı buldum 8,6. Onu yazacağım. Şimdi alttakine geldim. Yine o da bir çıkarma işlemi. Önemli olan kısım neydi? Virgüller alt alta gelecek şekilde yaz. Yazdık. Hocam burada boşluk kaldı. O boşluğa 0 yazabilirsin arkadaşım. Hiçbir şey yok. Burada da olsaydı burada da 0 yazabilirdik. Bir problem yok. Şimdi normal çıkarma işlemimi yapıyorum. 0'dan 5 çıkmaz. Buradan bir elde aldım. 10'dan 5 çıktı 5. 3 kaldı. 3'ten 2 çıktı 1. 1'den 0 çıktı 1. 1,15. Evet, alt kısmı da ne yaptım? 1,15 olarak buldum. Ondalık gösterimde toplama ve çıkarma işlemimi bitirdim. Şimdi benim burada bölme işlemim kaldı. Bölmede ondalık gösterimde ya hocam ben bunu 86 bölü 10 yazıyorum. Bunu da 115 bölü 100 yazıyorum. Yazabilirsin arkadaşım. Birazcık işlemini uzatır. Ben de bunu da sana tavsiyem nedir biliyor musun? Virgülden kurtaracak sayımız kaç? 100 değil mi? İkisini de 100 ile genişlet. Kesirleri aynı sayıyla çarptığında kesir bozulmaz. Hadi çarpalım. Çarptım. 115 virgülü iki tane sağa getirdi. 2 sıfır olduğu için çarptım. 2 tane. Bir tanesi geri getirdi. 86 oldu. Hocam diğer sıfır, o da onun yanına geldi. 860 bölü 115. Ne yapacağım? Bunu da sadeleştireceğim. En sade halini bulup bırakıyorum. İkisi de 5'e bölünüyor. 5'e böldüğümde 2, 23. Bunu 5'e böldüğümde 172. 172 ile 23'ün ortak katı var mı? Zaten 23 asal bir sayı. Hiçbir şeye bölünmüyor. 172 de onun katı olmadığı için işlemimizi bu şekilde sonuçlandırıyoruz arkadaşım. Üçüncü soruya geldiğimde üçüncü soru üslü ifade. Evet, üslü ifadede toplama ve çıkarma. Şunu söyleyeyim arkadaşım. Üslü ifadenin çarpma ve bölmesi inan çok daha kolaydır. Toplama ve çıkarması çok daha zordur. Ya hocam ben bunda 5 tane 2'yi çarpıyorum, 6 tane 2'yi çarpıyorum. Arkadaşım 6 tane 8'i çarparsan çok büyük sayılar çıkar. Yani senin orada zamanla yarışırken şu işlemi yapman ortalama 10 dakika sürer. Biz bunu böyle yapmıyoruz. Hepsini en küçük birime çeviriyorum. Mesela 2 üssü 5. 2 üssü 6, 2 üssü 7. <coughs> Bu üçünde de en küçüğümüz hangisi? 2 üssü 5. O zaman ona benzeteceğim. Bu 2 üssü 5. Bunu yaptım. Tamamdır. Bunu 2 üssü 5'e benzeteceğim ya. Bunun bir tane ikisini bırakıyorum. 1 2'yi bıraktım. 2 üssü 5 kaldı. Yani 6 tane 2 vardı. 5 tanesi hala burada. Bir tanesini buraya bıraktım. Hocam o zaman bu 7, bunun da 5 yazarsam bunun da 2 tanesini bırakayım. Evet, 2 üssü 2 olarak bıraktım onu da. Yani 2 üssü 7'yi 2 üssü 5 ve 2 üssü 2 olarak ayırdım. Şimdi burada amacım 2 üssü 5, 2 üssü 5, 2 üssü 5 ortak parantezine almak. Buraya devam edeceğim. Şimdi alttakine geçiyorum. 8 üssü 6 ve 8 üssü 5. Hocam bunlarda da küçük olan 8 üssü 5. Evet, o zaman diğerini ona benzetelim. Ne yapıyorum? Bunun bir 8'ini bıraktım. Evet, bir tane 8'i buraya bıraktım. Yine burada 5 tane 8'i yazdım. Bura zaten 8 üssü 5. Hocam bu ikisinde de 8 üssü 5'ler ortak oldu. Aynen böyle oldu. Şimdi işlemimin bir sonraki aşamasına geliyorum. 2 üssü 5, 2 üssü 5, 2 üssü 5. Biz bunları nasıl topluyoruz biliyor musun? Sadece önündeki katsayı. Bunun önünde katsayı yok. 1'dir. Bir tane 2 üssü 5 cepte. 2 tane 2 üssü 5, 3 tane oldu. 4 tane 2 üssü 5, 7 tane oldu. Yani ne diyorum? 7 tane 2 üssü 5 var. Tamamdır. Şimdi alttakine geçtim. Hocam bu 8 üssü 5, bu da 8 üssü 5, bu 8 tane. Evet, 8 taneden 8 üssü 5'ten bir taneyi çıkartırsam ne olur? 7 tane 8 üssü 5. Evet, bu hale getirdik. Şimdi hocam ne güzel, burada toplama çıkarma yok. Ben bunu çok görüyorum. Kesinlikle toplama ve çıkarma varken sadeleştirme yapmayın arkadaşım. En büyük hatalardan bir tanesi. Şimdi toplama ve çıkarma kalmadığına göre 7'ler birbirini götürdü.
Hocam bu burada biter mi? Yani daha devamı var aslında. Nedir? Bak üsler aynı ya. 2 ile 8'i sadeleştirebilirsin. Yani 1, 2'ye böldüm, 2'ye böldüm, 4. İkisinin birden üssü 5 olduğu için bu. Hocam benden tüm sonucu istiyor diyelim. Açıklamalı istiyor. O zaman da ne yaparız? 5 tane 1 bölü 4'ü 1 bölü 4'ü 5 tane çarparım. Sonuca ulaşırım ki size şöyle söyleyeyim. Sizi büyük sayılarla, yani ortalama size 1,5 dakika verdikleri bir sınavda veya 2 dakika her soru için verdikleri bir sınavda çok büyük sayılarla uğraştırmazlar. Uğraşıyorsan orada büyük ihtimalle bir işlemsel hatan vardır. Ha bunu farklı formlarda ifade edebilir mi? Evet edebilir. Nasıl? Mesela 1, 4'te 2 üssü 2 ya. Şimdi 5 ikisine de geldiğinde bu yine 1, bunu 2 üssü 10 olarak da ifade edebilir. Yani cevap şıklarında da bazen bize hani sen sonucu bulsan da ya hocam ben buldum ama cevap şıklarında yok, yanlış yapmışım diye düşünme. Bunu iki cinsine çevirmiş olabilir arkadaşım. Sadece buna dikkat et. Evet, bomba gibi giriş yaptık. Sorularımızı mutlaka kendin tekrar dene bunları. Yani beni dinledikten sonra tekrar soruyu yazıp cevabını bulmayı kendin hedefle. Bakalım nereye kadar geliyorsun. Ben yeni sorularımla hemen düşüyorum ortama. Evet arkadaşım, devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz ne? Kareköklü sayı, aslında köklü sayı diyoruz ama bunların hepsi kare cinsinden olduğu için kareköklü sayı diyoruz. Şimdi kareköklü sayılarda toplama ve çıkarma varsa mutlaka bunları kök dışına çıkartıyoruz. Şimdi kök 75 kökün dışına nasıl çıkartıyoruz? Belki biliyorsundur ama bilmiyorsundur diye ben ufaktan hemen bir hatırlatıyorum. Bunu normalde algoritmayla asal çarpanlarına ayırıyorum. 75 3'e bölündü, 25 5'e bölündü, 5 5'e bölündü, 1. Ve algoritmada der ki iki tane aynı olan dışarı bir tane çıkar. Yani iki tane 5 dışarı bir tane 5 olarak çıkar. Bu 3'ün arkadaşı olmadığı için bu içeride kaldı. Yani kök 75 5 kök 3 olarak dışarı çıktı. Peki aynı işlemi ben sana bırakıyorum kök 27 için. Kök 27 için de ben hemen yaparsam ne çıkacaktır? O da 3 kök 3 çıkacaktır arkadaşım. Bir sonrakinde yine kök 12 için yaparsak ne çıkacaktır? Onu da yapalım. Kök 12 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. 2 tane 2 bir 2 olarak çıktı. 3'üm yine içeride kaldı. Bu şekilde bulduğum. Buradaki kök 3'e hiçbir şekilde müdahale edemiyorum. Zaten en dışa çıkmış hali. Şimdi üslü sayılarda hani ne yapıyorduk biz? Öndeki katsayıları toplayıp çıkartıyorduk ya. Aynısını kareköklü sayılarda da yapacağım. Yani 5 tane kök 3 ile 3 tane kök 3'ü topladığımda 8 tane kök 3 elde ediyorum.
2 tane kök 3'ten bunun katsayısı yok. Nedir? Katsayı yokken 1'dir demiştik değil mi? 2 tane kök 3'ten 1 tane kök 3'ü çıkartırsam ne kalır? 1 tane kök 3. Artık toplama ve çıkarma olmadığı için ne yapabiliyorum? Sadeleştirme. Kök 3'ler birbirini götürdü. 8'i de 1'e böldüğümde cevabımı 8 olarak buluyorum arkadaşım. Beşinci soruma baktığımda evet orada ne var? Bir faktöriyel var değil mi? Faktöriyelde yine ne yapacağız arkadaşım? Küçük olana benzeteceğiz. İstersen buradaki ifadenin içerisindeki en küçüğüne benzet. İstersen bunu kendi içinde küçüğüne, bunu kendi içinde küçüğüne benzet. Ama benim yazdığım soruda zaten hepsinin en küçüğü 7 faktöriyel. Hepsini 7 faktöriyele benzeteceğim. Şimdi faktöriyel kavramı nedir? Faktöriyel kavramı şurada şöyle göstereyim. 9 faktöriyel mi? Yani bu ne demek biliyor musun? 9, 8, 7 ta ki 1'e kadar olan sayıların çarpımı. Ben bunu şu şekilde de yazabilirim. Hani 7'ye benzetmek istiyorum ya. 9 faktöriyeli 7'ye benzetmek istediğim için 9, 8, geri kalanını 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1'i 7 faktöriyel olarak yazabilirim. İşte benzetmeyi biz bu şekilde yapacağız. Yani 9 faktöriyeli ne yapıyorum? 9, 8, geri kalanını 7 faktöriyel olarak yazdım. Eksi. Buradaki zaten 7 faktöriyel. Hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Alta geçtim. 8 faktöriyeli 7 faktöriyele benzetmek istiyorum. Oraya kadar düştüğümde 8 çarpı 7 faktöriyel. Buradaki yine 7 faktöriyel olduğu için hiçbir şekilde müdahale etmedim. Olduğu gibi yazdım. Evet, bakıyorum şimdi 7 faktöriyel, 7 faktöriyel, 7 faktöriyel, 7 faktöriyel hepsinde ortak olduğu. Ne yapacağım artık? Katsayıları toplayıp çıkartacağım. Buradaki katsayım 72 değil mi? 9 kere 8 72. 72 tane 7 faktöriyelden bir tane 7 faktöriyeli çıkartırsam, çünkü katsayı yoksa 1'dir. Bir taneyi çıkarttığımda ne oldu? 71 tane 7 faktöriyel. Şimdi alttakine geçiyorum. 8 tane 7 faktöriyele bir tane 7 faktöriyele eklediğimde ne oldu? 9 tane 7 faktöriyel. Aa, burada 7 faktöriyeller de aynı olduğu için sadeleşti. O zaman direkt cevabımı ne buluyorum? 71 bölü 9 olarak buluyorum arkadaşım. Evet, bir de faktöriyel sorusu yaptık. Şimdiki sorumuz X, Y, Z birer rakam. Evet, basamak sorusu arkadaşım. Şimdi X, Y, Z burada 3 basamaklı bir sayı. Burada biz şunu şöyle düşünüyoruz. X, Y, Z birer rakam. Z'den X'i çıkardığında 5, Y'den Z'yi çıkardığımızda 0, X'ten de 1'i çıkardığımızda 8. Şimdi ben bunu şu şekilde de ifade edebilirim. Normalde şu ayırdığımda 100x demek. Yüzler basamağı olduğu için, bu onlar basamağı olduğu için 10y demek. Bu da birler basamağı olduğu için sadece bir tane z. Ben bundan yüzler basamağı olduğu için 100'ü Onlar basamağı olduğu için 10z'yi, birler basamağı olduğu için x'i çıkarttığımda sonucum 805'e ulaşmalı. Evet, ilk önce basamak olduğu için basamak olarak ayırdım. Bu normal bir x değil. Yüzler basamağı olduğu için 100x, 10y, 1z. 100, 10z ve x. Aradaki fark 805. Şimdi işlemimi yapacağım. 100x'ten burada bir tane x'i çıkardığımda 99x'i buldum. Artı 10y var. 1z'den 10z'yi çıkarttığımda eksi 99z'yi değil pardon eksi 9z'yi buldum. Eşittir 805. Evet, bakıyorum başka bir sayım var mı? Evet, burada vardı. Ne vardı? Eksi 100 vardı. Eksi 100'ü de karşıya gönderdiğimde artı 100 olarak geçtiği için şurası 905 oldu. Evet, bu ifadede x'e, y'ye ve z'ye öyle değerler vereceğim ki burada 905'e ulaşmaya çalışacağım. Şimdi ben x'e 10 veremiyorum. Neden? Çünkü x, y, z birer rakam. 905'e ulaşmaya çalışıyorum. X'e o zaman ben maksimum ne vereyim? 9 vereyim. X'e 9 verdiğimde buranın cevabını ne buluyorum? 99 ile 9'u çarptığımda 981, 891 mi oldu? Evet, 891'e ulaştım. X'e maksimum değeri 9'u verdiğimde. Şimdi Y'ye ve Z'ye de öyle değerler vereceğim ki 905'e ulaşmaya çalışacağım. Şimdi benim burada Y için atıyorum 6 değerini verdiğimde 60 olacak. O zaman 960 Z kurtarabilir. Bak burada Y'nin 6 değeri olabilir. Y için 5'i bir denediğimde bakıyorum ne oluyor? 10 kere 5'i çarptım 50. Buradaki değerim ne oldu şu anda? İkisini topladığımda 1, 4, 941. Evet, 941'den hangi sayıyı çıkartırsam 905, çıkarttığım sayı da 9'un katıysa tadından yenmez diyelim. Hemen yapalım. 941'den 905'i çıkarttığımda 11'den 5, 6, 36. 36 olabilmesi için Z'nin alması gereken değer kaçtır? 4. Burada 36 olduğunda 941'den 36'yı çıkarttığımda gerçekten de 905 değerine ulaşıyorum. Dolayısıyla X için bulduğum değer 9, Y için bulduğum değer 5, Z için ise bulduğum değer 4. Bu üçünün toplamını sormuş. Cevabımı 18 olarak yapıştırıyorum arkadaşım. Sorularımızın tekrarını yaparken hemen ben yeni sorularımla dönüyorum.
Evet arkadaşım, 7. soruya bakıyoruz. X bir gerçel sayı, 4 eksi x, 2 eksi kök x, 2 artı kök x eşittir 1 falan. Şimdi arkadaşım burada aslında bir iki kare farkı vermiş ama gerçekten onu görmek birazcık sıkıntılı. Yani bizim iki kare farkı neydi? Ben sana onu ilk önce şöyle ufaktan bir hatırlatayım. A kare eksi b kare. Şöyle iki tane karenin farkını gördüğümüzde a eksi b, a artı b olarak yazabiliyorduk. Şimdi diyeceksin ki hocam bu bunun neresinde gizli? Arkadaşım burada 4 2'nin karesidir. X de kök x'in karesidir. Yani ben bunu aslında 2'nin karesi, buna da kök x'in karesi diyebiliyorum. Peki ikisi de kare olduğunda ne yapıyorduk? İkisinin arasına bir eksi, ikisinin arasına bir de artı koyuyordum değil mi? O zaman bu ifadeyi öyle yazacak olursam ne olur? Yani 2 eksi kök x, diğer taraftan 2 artı kök x ifadesi oluyor. Tamamdır. Geriye kalan ne var? Bir de burada 2 eksi kök x'im vardı. Alt kısımda da 2 artı kök x'im vardı. Bunun cevabı 1 çıkacakmış. Evet, şu anda sadece burada ne yaptım? 2 kare farkını gerçekleştirdim. Şimdi yukarıya baktığımda evet burada aynı olan şu iki ifade var. Bunlar sadeleşti. Geriye ne kaldı? 2 eksi kök x ile 2 eksi kök x'in çarpımı 1. Bu ne demek? 2 eksi kök x'in karesi 1. Evet, bunu bu şekilde yazabiliyoruz. Şimdi bizim burada evet neyin karesi 1'dir olarak düşünebiliriz. Eksi 1'in karesi de 1'dir değil mi? 1'in karesi de 1'dir. Yani ben burada şunu düşünebilirim. Ya 2 eksi kök x'im 1 olabilir ya da 2 eksi kök x'im eksi 1 olabilir. Çünkü eksi 1'in karesi de 1'dir, 1'in karesi de 1'dir. Evet, burada ne yaparım ondan sonra? Kök x'imi bu tarafa alıp 1'i gönderdiğimde 1 eşittir kök x. O zaman x'im buradan direkt 1 çıkar. Diğer taraftan bunu bu tarafa aldığımda eksi 1'i gönderdim. 3 eşittir kök x. Her iki tarafın karesini aldığımda x eşittir 9. Yani x'in yerine 1 de yazarsak, x'in yerine 9 da yazarsak eşitliğimiz sağlanıyor. Yalnız benim burada şahsi bir size bir şöyle şeyde bulunacağım. Hani her zaman bulduğunuz değerleri yerine yazıp denemekte fayda var. Çünkü bazen ifadeler tanımsız yapabiliyor. Ha burada tanımsız çıkmayacaktır. Ama bazen payda alt kısım sıfır çıkabildiği için bazen tanımsız yapıyor. O nedenle bulduğunuz değerleri yerine koyup denemenizi tavsiye ediyorum. Az önce yerine bulamadığım cümle tavsiyeydi. Evet, şimdi aklıma geldi. 8. soruya geçtiğimizde 8. soru bir mutlak değer sorusu.
Evet, şimdi 8. sorumuza baktığımda evet mutlak A 6 eksi A olmuş olabilir. Şimdi bak mutlak değerde bizim karıştırdığımız bir nokta var. Şöyle biz şunu düşünüyoruz. Evet 2 ise 2 olarak çıkacaktır. Eksi 2 ise o da 2 olarak çıkacaktır. Bunda bir sıkıntı yok. Yalnız burada A değerini bilmiyoruz. A negatif de olabilir, pozitif de olabilir. O nedenle A olduğu gibi de çıkmış olabilir. İşaret değiştirmiş olarak da çıkmış olabilir. O yüzden ben A için iki seçenek diyorum ki ya A 6 eksi A'dır ya da A eksi 6 artı A'dır. Yani iki durum da olabilir, işaret değiştirmiş olabilir. Buna göre gittiğimde eksi A'yı karşıya attım. 2A buradan 6, A'mın değeri buradan 3. Peki alttakini çözümlersek ne olacak? Hemen onu da çözümleyelim. A, A'yı götürdü. 0 eksi 6'ya eşittir. Böyle bir şey olabilir mi? Tabii ki olamaz. Çözüm kümemiz burada boş kümedir. Yani A'nın gerçek ve mutlak değeri 3 olarak ifade edebiliyoruz. Şimdi aynı işlemimi B için gerçekleştireceğim. B gerçekten ya 4 artı B'dir. B ya da eksi 4 eksi B'dir. Dediğim gibi işaret değiştirmiş olabilir. Mutlak değer için geçerli olan bir kural. Şimdi burada da bunu çözümlediğimde bu sefer de üsttekiler BB'yi götürdü. 0 4'e eşittir ki böyle bir şey olamaz. Bunun çözüm kümesi boş kümedir. Alttakini çözümlersem bunu buraya aldım. 2b eksi 4 ise b de buradan eksi 2'dir. Evet, A'nın da B'nin de değerini bulduk. A yerine 3, B yerine eksi 2 yazdığımızda toplamımızı 1 olarak buluyoruz arkadaşım. Evet, dediğim gibi baktığımızda dikkat DGS'de çıkabilir dediğimizde her konudan bir tane böyle kilit soru, işte bir mutlak, bir faktöriyel, bir karekök ya da işte iki kare farkını içeren bir çarpanlara ayırma. Baktığımızda burada yine bir ortak parantez söz konusu. Şimdi buna bakıyorum. Ortak parantez diyorum. Burada üstte şu anda benim hiçbir şey dikkatimi çekmedi. Ama altta ilk önce dikkatimi çeken bir şey oldu. Bunların içerisinde ortak ifadeler var. Değil mi? Siz de gördünüz değil mi? Sadece gören ben değilim değil mi? Halüsinasyon görmüyorum. Evet, ikimiz de burada 3x'i gördük. O zaman ben bunları 3x ortak parantezine aldığımda y artı z kaldı sadece. Y artı z 8. Bak ilk bu ifadeden neden başladım? Ben bunu başladığımda yukarıda bana bir şey gözüksün diye. Evet, şimdi o gözükmeye başladı. Y artı z'yi bulmaya çalışacağım. Aa, o zaman ben bunları karşıya göndereyim. Yani nasıl yapacağım? Buradaki eksi 2y ile eksi 2z'yi direkt karşıya atacağım. Şu ifademi alıyorum.
3x kaldı. Eksi 2y ve eksi 2z'yi karşıya attığımda pozitif olarak 2y artı 2z olarak geçti. Tamam, çok güzel. Şimdi baktığımda evet <laughs> sadece bir şey fark ettim. Ha, neyi soracak onu görememiştim. X artı y artı z'nin olduğunu soruyorlarmış bize. Şimdi ben burada her ikisini, yani burada bana y artı z lazım. Burada 2y artı 2z'yi buldum. Her tarafı 2'ye bölersem, yani burayı 3x bölü 2 bulduğumda sadece y artı z'ye ulaştım. Ben burada y artı z gördüğüm yerde, yani şu ifadede y artı z gördüğüm yere 3x bölü 2 yazabilirim artık. Yazacağım. Hiçbir şey beni tutamaz. 3x y artı z gördüğüm yere 3x bölü 2 yazdığımda cevabım 8 çıkacakmış. 2'yi karşıya gönderdim. 9x kare buradan 16 çıktı. 9'u da karşıya attığımda x kare buradan 16 bölü 9. Neyin karesi 16 bölü 9'dur? 4 bölü 3'ün. Evet, x değerimizi buradan bulduk. Şimdi x değerimizi bulduk 4 bölü 3 olarak. Burada yerine yazdığımızda y artı z'nin değeri de çıkıyor. Dolayısıyla x'i bulduk, y artı z'yi de bulduk. Üçünü toplayarak rahatlıkla ulaşabiliriz. Tabii ki benim ekranıma sığdığı kadarıyla. Şimdi x yerine 4 bölü 3 yazıyorum. 3 çarpı 4 bölü 3 2. Bu bana y artı z'yi verecek. Evet, 3'ler birbirini götürdü. 4'ü de 2'ye böldüğümde y artı z de 2 çıktı. X'i 4 bölü 3 bulmuştum. Y artı z'yi de 2 buldum. Ve benden üçünün toplamını istiyor. Yani 4 bölü 3 ile 2'yi topla diyor. Toplamada ne yapıyorum? Gizli bir paydaya eşitlediğimde 3 kere 2 6, 4 ile topladım. Cevabımı 10 bölü 3 olarak buluyorum arkadaşım. Evet, güzel bir soru. Biraz karışık gelebilir. Burada en çok bizim karşılaştığımız sorun, hocam ben bunun neresinden gireceğimi bilemiyorum. Arkadaşım ilk önce sana ortak, yani güzel görünen yerden gir. Bak burada bana ortak görünen 3x'ler vardı ya, onu ortak paranteze aldığımda y artı z'ye ulaştım. Bana burada y artı z'ye ulaşmam, şurada y artı z'yi yalnız bırakmam anlamına getirdi. Ondan sonra iki denklemi birbiriyle bütünleştirmeye çalıştım. Şimdi sen bunu inceledikten sonra tekrardan bir daha çözmeye çalış. Eminim ondan sonra çok daha iyi olacak. Ben de o sırada hemen yeni sorularımı derleyip geliyorum arkadaşım.